Hayır ya, olamaz. Gece gece benim burada ne işim var böyle? Geceleri de mezarlıklar gerçekten çok korkunç oluyor. Ama sonuçta herkes burada ölü. Bana kimse zarar veremez burada. En iyisi ben araştırmamı yapmaya devam edeyim. Söylenilenlere göre bu mezarlardan birinin içinden sesler geliyormuş. Yani bu aslında mümkün değil. Nasıl olabilir bilmiyorum. Ama anlayacağız. Kesin birisi eşek şakası falan yapıyordur yani.
Gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın.
Ee, bu da ne böyle? Bacağımı kaptı. Sen de nesin böyle? O korkunç kız. Dabbe. Tekrardan buradasın.
Benden kurtulabileceğini mi sandın he? Hiçbir yere gidemezsin. Şimdi benimle birlikte bu mezara geliyorsun. Sen de öleceksin.
Hayır, bırak beni. Benim bir ailem var. Çoluğum çocuğum var. Bırak dedim beni. Pis yaratık, bırak.
Hiçbir yere kaçamazsın Kerem komiser. <laughs>
Hayır.
Sana kaçamayacağını söylemiştim. Ama sen de beni dinlemedin. Sonun böyle oldu işte. Artık evine geri dönemeyeceksin. Herkesin sonu senin gibi olacak. Herkesi öldüreceğim.
Hayır. Artık işe gitme vaktim geldi. Geç kalmadan gitsem iyi olur. Yoksa kovulacağım yani. Bir an önce işe gidip para kazanmam lazım. Yoksa ailem aç kalır. He, o ne öyle ya? Şurada birinin kolu mu var, ben mi yanlış görüyorum? Adam mezarlıkta bayılmış resmen. Allah Allah. Ya da ya da yoksa mezarlıktan mı çıkmış? Zombi mi bu? Gidip kontrol etsem iyi olacak. He, orada kanlar mı var ya? Evet, kanlar içinde birisi var. Olamaz. Kerem komiser. Nasıl olur bu? Kerem komiser, ne oldu sana böyle? İnanmıyorum. Birisi Kerem komisere saldırmış. Kerem komiserin haline bakın. Olamaz ya. Hemen hastaneye götürmem lazım onu. İnanmıyorum. Ne olmuş buna böyle? Birisi çok kötü vahşice saldırmış Kerem komisere. Kim yaptı bunu? Kim? Olamaz. Olamaz.
Açın yolu, açın, hasta geliyor. Ya kardeşim, bu adama ne olmuş böyle? Tövbe yarabbim, cin çarpmış gibi, şunun tipine bak.
Vallahi bilmiyorum doktor bey. Yani gelirken güvenlik kameralarını izledim. Hiçbir şey gözükmüyor. Sanki görünmez bir yaratık yapmış gibi.
Yani aslan kaplan falan saldırmış gibi, tövbe tövbe. Baksana adamın haline. Kolunu bacağını yemiş yani. Aç yaratık. Biz bu adamı nasıl iyileştireceğiz fakir bey? Ya çok kötü olmuş yani Kerem komiser. Tanınmaz halde resmen.
Doktor bey, ne olur elinizden geleni yapın. Kerem komisere bir şey olmasın. Onun ailesi var, çocukları var. Onlar çok üzülürler.
Evet haklısınız yani fakir bey, ama elimizden geleni zaten yapacağız. Ama yani bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Elimizden bir şey gelmeyebilir.
Olamaz ya, nasıl kurtaracağız biz Kerem komiseri? Arkadaşlar, Kerem komiserin kurtulması için kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın.
Yapmayın. Yoksa Kerem komiseri kaybedebiliriz.
Evet evet, Kerem komiserin durumu gerçekten çok kritik. Gerçekten çok kan kaybetmiş. Her yeri kan olmuş. Ona bol bol kan, yeni bir bacak, yeni bir kol falan da lazım. Of of.
Hayır olamaz Kerem, ne oldu sana böyle?
Hayır olamaz babacığım, hayır.
Babacığım ne olursun aç gözlerini. Ne olmuş böyle babama?
Bilmiyorum. Onu işe giderken mezarlıkta buldum. Bu haldeydi. Durumu çok kötü.
Hayır olamaz Kerem, biz sen olmadan ne yaparız? Ne olursun iyileş.
Doktor abi, babamı iyileştirirsin değil mi? Onu kurtarırsın değil mi?
Ya tabii ki ben elimden geleni yapacağım ama gerçekten Kerem komiserin durumu çok ağır, çok kritik. Kerem komiseri her an kaybedebiliriz.
Hayır anneciğim, ben babamı kaybetmek istemiyorum. Ben babamı çok seviyorum. <laughs>
Ben de canım babam benim. Hayır ne olur gitme baba, bırakma bizi.
<laughs> Bakalım Kerem komiser hayatta mı? Eğer ölmüşse başarılı oldum demektir. Eğer ölmemişse işini bitireceğim. Gidip bakayım şuradan. Bakalım Kerem komiser ölmüş mü?
Doktor bey, Kerem komiser ölmeyecek değil mi? Kurtaralım onu ne olursunuz. Ne gerekiyorsa yapalım.
Yani durumu gerçekten çok kötü Fakir Bey, söylediğim gibi onu kurtarmamız çok zor. Her an ölebilir.
Hayır canım babacığım benim, seni çok seviyorum. Ne olur gitme aramızdan.
Evet canım babacığım benim. Daha bana araba sürmeyi öğretecektin. Biz bir aileyiz babacığım. Ne olursun sen gidersen ne yaparız biz?
Kerem seni hiç unutmayacağım canım sevgilim. Seni çok seviyorum. Ee, bu da ne böyle? Ailesi varmış. Çocukları çok üzgün. Ee, bunu ben yaptım. Benim hiç ailem olmadı. Ben hep yalnız başıma kaldım. Şimdi de o çocukları yalnız başına bıraktım. Hepsi benim suçum. Kerem komiser daha ölmemiş. Hala daha bir umut var. Onu kurtarabilirim. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Kerem komiseri kurtarmam lazım. Hey siz bana bakın.
Anneciğim bu ne böyle? Dabbe, dabbe, dabbe geldi.
Ulan senin ne işin var burada? Kardeşim hastane burası. İnsanlara bakıyoruz burada. Senin gibi çirkinlere değil.
Bana bakın. Benim canımı sıkmayın. Size yardımcı olmaya geldim. Kerem komisere bunları ben yaptım. Ne? Sen mi yaptın? Yazıklar olsun sana.
Evet, senin yüzünden babam ne halde görmüyor musun? Pislik kadın. Hepsi senin suçun demek. Senden nefret ediyorum.
Senin yüzünden babasız mı kalacağız biz şimdi? He? Onu kurtarmamız gerekiyor. Çok üzgünüm yaptığım için. Kerem komiseri bu durumdan kurtaracağız.
Ya kardeşim sen kafayı mı yedin? Nasıl olacak o? Allah Allah, kuduz köpek gibi saldırmışsın adama. Şu adamın haline bak. Allah Allah.
Evet, ne hale getirmişsin Kerem komisere. Pis yaratık seni. Ne yaptın ona he?
Ona saldırdım. Eğer biraz daha konuşursanız size de yaparım aynısını. Kapayın çenenizi. Ben onu nasıl kurtaracağımı biliyorum. Benim kalbimi ona takacaksınız.
Ne? Senin kalbini ona mı takacağız? Sonra Kerem komiseri de ele geçireceksin değil mi çakal?
Hayır, benim kalbim büyülü olduğu için onu iyileştirebilir.
Babam gerçekten kurtulacak mı yani şimdi? Senin sayende kurtulacak mı he?
Evet, kurtulacak seni sersem. Anlamıyor musun?
O zaman geç olmadan hemen ameliyata başlayalım. Kerem komiserin durumu çok kötü. Her an onu kaybedebiliriz. Bir an önce iyileştirelim onu.
Evet evet yani umarım sorun olmaz. Hemen iyileştirin Kerem komiseri.
Hadi yürüyün bakalım. Ameliyathaneye gidelim.
Ailem, canım ailem. Ben nasıl kurtuldum? Ee, içimde bir kötülük var ya.
İşte bu, kurtulmuşsun. İşte bu, yaşıyorsun.
Kerem komiser gözlerin niye kapkara senin ya? Allah Allah, Dabbe'nin kalbini aldın diye oldu galiba.
Evet ama neyse ki babam hayatta yani. Yaşıyor. Öyle de bilirdi. Evet evet, babam en azından yaşıyor. Canım babam benim. Seni kaybedeceğiz diye çok korktum.
Ne? Dabbe'nin kalbi mi? Evet evet şimdi hatırlıyorum. O beni öldürmeye çalışmıştı. Sonra da burada uyandım işte. Şimdi de bana kalbini mi verdi? Iıı. Kerem komiser eğer kabul etmeseydik ölecektin yani. Sonradan vicdan yapıp sana kalbini verdi. Hayatını kurtardı. Evet ama kendimi çok kötü hissediyorum yani. Kötülük yapmak istiyorum şu anda. Gerçekten her an kötülük yapabilirim. Iıı.
Babacım yapma ya, Allah Allah, sen kötü birisi değilsin. Kötülük yapma.
Arkadaşlar bu kötülükten nasıl kurtulacağım ben? Oo! Evet Kerem komiser ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Sen iyi birisisin. Yapma şöyle şeyler. Deli deli hareketler yapma ya. Allah Allah. Tamam tamam yapmam. Of ama kendimi tutamıyorum.
Tutamazsın tabii. Artık benim kölem olacaksın. Seni kurtarmış olabilirim. Ama bu kötü olmadığım anlamına gelmez Kerem komiser. Yine de sen benim kölem olacaksın. <laughs>